Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Biraz videolarımı geç çektim. İnanın özel bakımlardan hiç zamanım olmuyor video çekimleri yapmaya. Ama ben YouTube'u çok seviyorum biliyorsunuz. YouTube abonelerim benim için çok özeldir. Sizi yani unutmam, hiçbir zaman unutmayacağım da. Video çekimlerime devam edeceğim ne kadar yoğun olsam da. Hani biraz gecikebilirim. Az bir gün iki gün ama yine de size dönüyorum farkındaysanız. Çünkü sizi çok seviyorum. Benim sadık ve güzel dinleyicilerim. Hepinizi seviyorum. Bugün şey yapacağız. Kanalıma da abone olarak izlerseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. İlgi ve alakanız için çok çok teşekkür ederim. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor canlarım. Bugün Oğlak Burcu çekeceğiz. Oğlak Burcu 1-15 Eylül bakacağız. Bakalım Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler olacak? Şimdi Oğlak Burçları yönetici gezegeni Satürn'dür. Toprak grubuna dahildir Oğlaklar. Biraz soğukkanlı burçlardır. Oğlak Burcu'nun Oğlakları çok seviyorum. Yönetim seven burçlardır. Yani idari konularda çok muazzam otoriter burçlardır. Uğurlu sayıları <clears throat> 8, uğurlu günleri Cuma günüdür. Oğlak burçlarının. Oğlak burçları hangi burçları anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Kartlarımı kararken zaman kaybetmeden. Bu arada kahvede bakacağım size. Oğlak burçları çok iyi anlaşır. Boğa, Başak, Oğlak, topraklarla ve su grupları, yengeç, balık, akrep. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bir Oğlak burçlarına bir bakalım neler var. Bir genel bakım yapacağım. Böyle üçlü kartlarla bakmak istiyorum bu sefer arkadaşlar. Şöyle kahveye de yorumlayacağım. Böyle bir yer açalım. Bu arada arkadaşlar konuşmamı da yapayım. Şimdi kampanyam devam ediyor. Yurt dışına özel bakımlarda %50 indirim kampanyam devam ediyor. Bakım yaptırmak isteyen arkadaşlar bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum ve Oğlak burçlarını niyetlenerek bir kart seçimimize başlayalım. 2 görüntülü bakım yapıyorum. 4 6 yarım saat, 8 10 Yarım saat artı tüm sorular cevaplanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar İskambil Tarot kahve bir arada, Katina bir arada böyle bakıyorum ben. Şimdi bir genel bakalım Oğlak burçlarını neler bekliyor. Sonra Oğlak burçlarının nelere dikkat etmesi lazım. Kartlar neyle ilgili uyarı yapıyor Oğlaklara, ona bakacağız canlarım. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet. Şimdi bunu da bir açalım. 11 şöyle. Ay, umarım güzel şeyler çıkar. Ben de güzel şeyler anlatırım size sevgili oğlaklar. Arkadaşlar <clears throat> şimdi benim izleyicilerim burçlara özel yorumlarımı başladığım için bu duygusal bağlantılı yaptığım duygusal yani aşkla ilgili işte platonik aşklardır, ilişkidir, eril dişil enerjilerdir. Buna pek fazla merak göstermediklerini görüyorum ama ısrarla da bana 3, 4 böyle 5, 6 aşkla ilgili videolar çekin diye hani imkansız aşklar 7 diyorsunuz, 8, 9, 10, 11. Ben de sizlerin yorumuna şey yapıyorum. Hani isteklerinizi dikkate alarak çekiyorum ama pek bir değişim olmadığını gösterdi bana bu eylemimiz. Neyse, canınız sağ olsun. Bir bakalım. Oğlak Burcu 15 1-15 Eylül bakacağız. Bakalım Oğlak burçlarını neler bekliyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hızlı bir şekilde şey yapmam lazım. Biraz zaman aldı sanki. Şöyle bir yol açayım, yer açayım canlarım ya. Biraz hızlı davranmam lazım, farkındayım. Evet. Şöyle. Umarım güzel şeyler çıkar. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. TikTok'tan da logolar hep aynı. Nur ile Kahve Saati. TikTok'ta da becerebildiğim kadar, tabii zamanım kalırsa özel bakımlardan TikTok'ta da canlı yayınlar yapıyorum. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Evet, abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Gerçekten çok ciddi emek sarf ediyorum size. Bunu işimi severek yapıyorum. Şimdi Oğlak Burçlarının hayatındaki sakinliği görüyor musunuz? Oğlak Burcu'nu biraz üzgün ve sakin olduğunu gösteriyor. Bu üzüntünün ve yani hayatındaki stabillikten bahsediyor. Biraz kaygı yaptığını gösteriyor Oğlak Burcu'nu. Kupa ile kupadan bahsediyor. Yani yengeç, balık, akrep ve yükseleni yengeç, balık, akrep olan partnerleriyle Oğlak Burcu'nun arasında bir Duygu karmaşası ve üzüntü yaşandığını gösteriyor. Bu üzüntünü geçeceğini gösteriyor. Geçmesi için aşık olduğunu, sevdiğini ve birbirlerine duygusal olarak bağlı olduklarını gösteriyor. Ama aralarında bir üzüntü ve bir sıkıntı söz konusu. Geleceğe dair bir hayal etme bu kişiyle alakalı sevgili Oğlak. Bu kişinin gelecekle ilgili düşüncelerinde varsın diyor. Tamam mı? Bu arada en iyi gelen mükemmel enerji su, yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrep olan partnerlerinize kesinlikle barıştan bahsediyor. Toprak, boğa, başak, oğlak ve yükseleni boğa, başak, oğlak olan burçlardan evlilik teklifi alabilirsiniz diyor kartlar. Demek ki bu ayın 1 ile 15'i arasındaki süre içerisinde aşk hayatınızda olumlu değişiklikler olacağını gösteriyor. Muazzam yenilikler var. Yalnız olan oğlakların hayatına birisinin gireceğini gösteriyor. Beraberliği olan oğlak burcu var ise özellikle yengeç, balık, akrep ve boğa, başak, oğlak yükselen de bu burçlardan olan partnerleriyle ve genel enerjiye bakarsak evlilik teklifi, çıkma teklifi alabilirsiniz diyor kartlar. Şimdi burada kariyer ve iş konusunda Oğlak Burcu'nun biraz işte çok fazla hani emek sarf ettiğini ama bu emeğin karşılığında istediğim şeyi alamadığını, hani istediğini alamama diyor. Yani hak ettiğim, verdiğim emeğin karşılığını alamadığı için Oğlak Burcu'nu biraz iş konusunda sıkışmış olarak gösteriyor arkadaşlar. Burada çok çalışmasına rağmen onun kurumda veya herhangi bir iş yerinde çalışıyorsa o kurumda sıkıştırılmış, üzülmüş ve işle alakalı sıkıntı yaşadığını, bırakıp gitme veya mecburi işten ayrılma gibi bir şeyin beklediğinden bahsediyor kart. Şimdi onun üzerine yeni anlaşmalardan bahsediyor kart. Yeni anlaşmalar olacağını merak etmeyin diyor. Bu işten ayrılabilirsiniz, sıkıntı yaşayabilirsiniz ama kesinlikle bu işle alakalı yeni bir değişiklikler olacağını gösteriyor. Yıldırım kartı burada ani bir gelişmenin ve ani bir değişikliğin habercisidir. Peki neyle ilgili diyor sevgili oğlaklar? Sizin sinirli olduğunuz bazı şeyler var. Hani iş konusundan bahsediyor, kariyerle alakalı. İkili ilişkiden değil de işi gösteriyor. Bu ortak işler yaptığınız kişilerden bahsetmiş olabilir. Ortak iş yaptığınız kişiler olabilir. Bununla ilgili diyor ki bu ani bir gelişme, hani bu üzüntü yaşadığınız iş yerini dedim ya, bir iş değişikliği yapabilirsiniz veya iş yerinde bir sıkıştırılmış, sizi zorlayacak bir durumun olduğunu gösteriyor. Bakın bu durumla alakalı ani bir gelişme olacağını ve çok cesurca beklemediğiniz bir teklif alacağınızı gösteriyor. Bu teklifin üzerine tılsım ikilisi diyor. Bu bir kararsızlık kartıdır. Biraz hani görüyor musunuz, çıkmazda olan birisini ifade ediyor. Yani bu işe gidip gitmemekte veya eski işinde mi sussun, bu işe mi devam etsin düşüncesi var sizde.
Bunun kararsızlığını yaşadığınızı gösteriyor veya yaşayacaksınız. Ama diyor ki harikulade hiçbir şekilde kararsızlık yaşamanıza gerek yok diyor. Bu iş sizin için çok olumludur bu yeni teklif. Kesinlikle bu yeni teklifi kabul etmeniz gerekiyor diyor kart. Ve bunu kabul ederseniz teklifin geleceğini gösteriyor. Bunu kabul ederseniz İmparator kartı muazzam bir tutturma, muazzam bir karara varma ve yükselişten bahseden azimli ve kararlı, güçlü bir kişiyi temsil eden bir karttır. Bu teklifi kabul etmenizle ilgili diyor. Teklifi kabul etmeniz lazım. Yükselişiniz olacağını gösteriyor. Bir bekleme süreciniz var diyor. Uzun zamandır beklediğiniz, bu duygusal hayata bağlıyor. Yani beklediğiniz ve bazı konularda beklentinizi alamadığınızdan bahsediyor. Burada her türlü fedakarlığı yaptınız, her türlü şeye gözünüzü kapattınız. Bu ilişkiden bahsediyor. Yani diyor ki her türlü fedakarlığı yaptınız, beklediğiniz bekleme sürecinde ihanete uğramış olduğunuzu ve bir kalp kırıklığı yaşadığınızı da gösteriyor sevgili Oğlak burçları. Burada karşı tarafın sizi üzmesi nedir? Hava grubundan bahsediyor. Bir de yengeç. Direkt yengeci veriyor. Yengeç burcu ve ikizler kova terazi ve yükseleni ikizler kova terazi ile aralarında duygusal bağ olan <clears throat> oğlak ve yükseleni oğlak olan burçlarda bir hüzün, bir üzüntü söz konusu. Yani karşı taraftan beklentisi var ama onun egosu yüzünden ve kendini o kadar beğenmiş birisi ki bunun egosu ve bunun bu soğukkanlılığı Oğlak burcunu ve yükseleni oğlak olan arkadaşları kesinlikle üzmüş olduğunu gösteriyor. Arada ikizler kova terazi ve yükseleni ikizler kova terazi olan partnerlerinizde kesinlikle bir soğukluk ve bir inatlaşma söz konusudur. Peki bu nedir? Şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar. İş konusunda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Kesinlikle yeni yol yapabilirsiniz. Başka şehir, başka ülke ve yeniliklere çok güzel gösteriyor kartlar. Yani adım atma, iş tazeleme, iş değişimi, yol yapma, şehir, ülke, yer, mekan değişimi, ev değişimi, bu böyle bir beklentiniz olduğunu gösteriyor. Bunu kesinlikle yapacaksınız. Bunun zamanı ne zamandır? Onu söyleyeceğim. Bu zaman olarak çok kısa zamanı verdi. Biz şimdi ayın 1 ile 15'i Eylül baktığımız için bu değişimi ayın 9'undan sonraki süreye veriyor. Yani Eylül 9'undan sonraki sürede veriyor. Beklediğiniz, uzun zamandır beklediğiniz ve soğukkanlılıkla sessizce beklediğiniz o haberi alacağınızı gösteriyor. Şimdi burada karışık bir durumdan bahsediyor. Neyle alakalı? Maddiyat ve para, yine sunumla alakalı diyor. Hani sanki kafanızda düşündüğünüz ciddi bir şey olduğunu gösteriyor. Bu ciddi şeyle alakalı bir adım atamadığınızdan bahsediyor kart.
Yani bununla ilgili bir şimdiye kadar yaşadığınız bir kafa karışıklığından bahsediyor kart. Onun üzerine çıkan bu kafa karışıklığı neyse, sizi rahatsız ve huzursuz eden husus neyse, bu işte olabilir, duygusal hayatınızda da olabilir, yeni bir başlangıçlar olabilir. Yani kafanızı ve gönlünüzü bulandıran konularla ilgili çok muazzam bir teklif. Bu kupa dokuzlusu çok güzel bir teklif olacağını, bu ister duygusal, ister maddi olarak, ister iş olarak algılayın. Yani hayatınızdaki mükemmel tekliflerden, mükemmel, yani size bir sunum var. İlahi sunum derler ya, kısmetinize, şansınıza sunulacak çok mükemmel bir para ağası, parayı temsil eder, işi temsil eder, olumlu ve güvenli bir işten bahsediyor. Veya bir para bekliyorsanız, satışı gereken bir şey varsa, mahkemeniz var ise bu mahkemenin sonucunu uzun zamandır bekliyorsanız, herhangi belirsiz ve soru işaretiyle yaklaştığınız konu olabilir, hiç fark etmez. Onunla ilgili ferahlama ve rahatlama ayın 12'sinden sonraki süreyi verdi. Ayın 9'u 12'si çok önemli süreçlerdir. Bunu gösteriyor. Muazzam bir parayla alakalı bir haberin alacağınızı gösteriyor. Devam edelim. Şuraya bakar mısınız şu güzelliklere? Şimdi diyor ki uzun zamandır Oğlak Burcu'nun tırmaladığı, yani eliyle, hani derler ya dişimle tırnağımla kazıdım. Bu kıvama geldiğini gösteriyor. En yüksek noktaya, yani belirlediği bir nokta var onun diyor. O noktaya ramak kala diyor. Yani bir düşüş yaşadığını gösteriyor. Ama buradaki kart bu düşüşü tamamen tamamlayacağını, en yüksek noktaya kendi çabasıyla emeklerinin karşılığını göreceği bir dönemden bahsediyor. Kupa ağası çok mükemmel bir karttır. Her şekilde duyguyu ifade eder, yeniliği ifade eder, sunumu, şansı, kısmeti ifade eden bir karttır. Bu ister aşkla alakalı olabilir. Yani hedeflediğim yere ulaşma, hedefime ulaşma anlamı budur. Tırmanış, yani kendi başarımla, kendi çabamla tek başına mücadele ettiğim bir konunun, bu iş olabilir, herhangi bir şey olabilir, artık en yüksek noktasına varacağınızı gösteriyor bu dönemde ve bununla ilgili sunumunuz var. Çok mükemmel bir fırsatınız var bu ulaştığınız yerde, bunu gösteriyor. Ama diyor ki arkanızdan da ayağınızı kazıyan birileri var. Özellikle bu baktığım enerjinin içerisinde size olumsuz gelen bu 15-1 Eylül döneminde İkizler, Kova, Terazi ve yükseleni İkizler, Kova, Terazi olan enerjiyi gösteriyor. Bundan uzak durmanız gerekiyor. Bu enerjiye dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi burada arkanızdan dönen bir fitne, bir fesat. Bu sizin işinize Parmak uzatan, sizin işinize olumsuz şekilde etkileyen, size hasreti olan birinin olduğunu gösteriyor. Kartın uyarısı mutluluğunun ve başarının üzerindeki bu kişiye kesinlikle dikkat etmen gerektiğiyle ilgili uyarı veriyor. Kart çok mükemmel. Aynı şeyi gösteriyor burada, görüyor musunuz? Rekabetten bahsediyor. Yani diyor ki senin çalıştığın yerde, senin hani atama yapmış olabilirsin. Makamında diyor gözü olan birileri var diyor. Bu fırsata, bu kişiye fırsat vermemen gerekiyor diyor. Baş melek Cebrail, Gabriel, yani Cebrail, Gabriel çok mükemmel bir fırsatın kartıdır. Çok muazzam gelişmelerin olacağını bu dönem, yani 1-15 Eylül baktığımız için diyor ki bir iki fırsatınız olacağını gösteriyor arkadaşlar. Çok mükemmel bir fırsat. Çok güzel bir dönemdir. Çok iddialı kartlar çıkardı gerçekten. İki muazzam fırsatınız ve iki güzel beklediğiniz haberi alma diyor. Bu fırsatın biri artık haftanın ilk günlerinde, yani ayın Eylül birinden itibaren 1 ile 6'sı arasındaki olan sürede artık harekete geçeceğini gösteriyor. Birisi ise biraz bir bekleme süreci verdi. Onu gösteriyor. Baş melek Gabriel'in kartı harikulade barış, harikulade mutluluk, aile hayatında refaha erme, kapalı kalan, karanlık kalan, ortaya çıkmayan veya çıkmasını istenmeyen işlerin açığa ve aydınlığa kavuşacağından bahsediyor. Şimdi arkadaşlar yine aynı şeyden bahsediyor kart. Burada sizinle rekabet etmek isteyen keskin bir yani açık açık sizinle sürtüşüyor yani işte. Yani birbirinizin aranızda bir koltuk kavgası mı artık sizi kıskanan bir kişinin size vereceği zarardan bahsediyor. Lütfen buna dikkat etmeniz gerekiyor. Siz ona duygusal yaklaşıyorsunuz. Her şekilde hayır ona konduramıyorsunuz ama bu kişi sizi ikizler, kova, terazi ve yükseleni ikizler, kova, terazi olan kişinin size olumsuz düşüncesinden bahsediyor kart. Şimdi direkt bir kahveye de bakayım arkadaşlar. Daldım tarota, yine kahveyi unuttuk. Kahvedeki ağırlığı görüyor musunuz? Ağırlık demeyelim de kahvenin içerisindeki yoğun düşünceler, ağır düşüncelerden bahsediyor kahve. Yani diyor ki kafa çok yorgun, aşırı derecede yorgunluk var. Çalışmadan, dedikodudan, işte çevredeki negatif enerjiden yorulduğunuzu gösteriyor. Bu bir. İkinci, burada yeni anlaşmalar yapacağınızı gösteriyor. İş anlaşmasından bahsediyor. Bu iş anlaşmasını isminde Ç, C, A harfi, Ç, C, G de olabilir. A harfi olan kişilerden bahsediyor. İsminde ve soyadında Ç, C, G, Y, A harfi olan kişilerden bahsediyor. Yeni bir beraberlik, yeni bir başvuru, yeni ortak bir iş, yeni bir iş teklifi alabilirsiniz diyor. Çok mükemmel gösteriyor bunu. Şimdi bu tarafta bebek bekleyen ikililer var ise, bebek bekleyen ikililer kız bebek gösteriyor. Bir tane kız bebeğin geleceğini gösteriyor. Burada kavuşmadan bahsediyor kartlar. Aşk hayatınızdaki kavuşmadan bahsediyor. Mesafe olarak birbirinize uzak olan veya aranızda soğukluk olan, yani dönemsel olarak 1-15 Eylül içerisinde Oğlak burçlarına yeni aşklar, yeni teklifler, küslük varsa barıştan bahsediyor kahvede. Tarot da zaten aynı şeyi söyledi. Burada ailenin içerisinde Oğlak burçlarının yaşadığı bir kırgınlıktan bahsediyor. Sanki bir mesafe olmuş olduğunu gösteriyor. İtilme, yani kenara çekilme, ailenin ona bir gard alması, bir mesafe alması ve ailenin içerisindeki kargaşadan bahsediyor kahve. İşte bu kargaşada olan kişileri isminde N, Y, Y, E harfi değil mi? E, Y değil, E harfi ve şimdi bunun devam ettiği süreci de 6 vakittir diyor, devam ediyor. Bu 6 gün olabilir, 6. ayda olabilir. Yani bu dönemden bu tarafa gidecek bir sürtüşmeden bahsediyor. 6 vakit de olabilir ama barışacağınızı gösteriyor. 6 vakit diyor barışacağınızı. Ayın 6'sından bahsediyor olsa gerek ya da cumartesini işaret ediyor kahve. Şimdi yenilikler var diyor. Rahatlama dönemi diyor. Rahatlayacağınızı gösteriyor. Ufak ufak yollarınız var. Sizi iş yerinde çekemeyen insanlar var. Kendinizi biraz geri çekmiş ki, yani düşünceler içerisinde neden böyle oldu, neden benimle uğraşıyorlar düşüncesi var sizde ama yolunuz açık diyor. Bu kısa süreli bir şeyden bahsediyor. Hani dönemsel bir sıkışmadan bahsediyor. Söyleyeyim ben size. Bir tabağa da bakalım. Evet sevgili oğlaklar. Size sunulan teklifi görüyor musunuz? Bir demet çiçek var elinde. Bir demet çiçekle size gelen teklif sunan bu evlilik teklifi olabilir. Dediğim gibi bir iş teklifi alabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Kesinlikle işten yana yaşadığınız sıkıntıyı gösteriyor ama bu geçici bir sıkıntıdır. Merak etmeyin, bunların düzeleceğini gösteriyor. Bu tarafta kısa kısa yollarınız var. Uzun zamandır karşı karşıya gelemediğiniz, duygusal olarak bağlı olduğunuz kişiler olabilir. Bu duygusal bağlı olduğunuz kişiler aranızda mesafe olsa da çok tertemiz bir karşılaşma söz konusudur diyor. Burada da kocaman tertemiz bir kalp var. Dinlenme ihtiyacı ve bir yol yapacağınızı bir yerde bu ev alma da olabilir. Çünkü oturak bir yerden, köklü bir ağaçtan bahsediyor sevgili oğlaklar.
Şimdi bir üç kartla da nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Kartlar sizi ne ile ilgili uyarıyor? Ona bakıp videomu kapatacağım arkadaşlar. Bu arada <clears throat> duyurumu yapayım yine. Yurt dışına özel bakımlarda %50 indirim kampanyam devam ediyor. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum arkadaşlar. Şimdi kartın uyarısı nedir? Ailenize dikkat etmeniz gerekiyor. Ailede olan sıkıntılar ve olumsuzluklar var ise, yani işinize <clears throat> daha çok odaklanıp ailenizi ihmal ettiğinizi gösteriyor. Bununla yüzleşmeniz gerektiğinden bahsediyor, tamam mı? Yani bir olumsuzluk, bir tartışma, bir problem yaşanmadan ailenize olan dikkatsizliğini veya asmış olduğunuz bazı konularla ilgili karşılaşmanız ve ailenize dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.